Vay vay vay, bu ne doktor?
Perşembe akşamı kutluyoruz, tamam.
E sen benden araba almak için borç istemedin mi?
Ben sana ayağımı yerden kesecek bir şey dedim. Tekerlek sayısı belirtmedim.
Yalnız biliyorsun değil mi? Saatte 240 kilometre yapan iki tekerlekli araçlar sorumsuz ilaç bağımlısı sakatlar için uygun değildir.
Of, çok uzun konuşuyorsun be doktor. Bir gün hık diye gideceksin bu uzun konuşmaktan.
Doktor ben ciddiyim.
Biliyorum zaten hep ciddisin. Senin sorunun bu. Ayrıca 240 değil 290 yapıyorum bebiş.
Ne? Oo, yok yok bırak. Götür bunu geri.
Ama anne! Anne ne olur ya! Anne!
Ne yapıyorsun?
Hadi be doktor, hadi. Islatalım şu güzelliği be. Hadi bak ne zamandır doğru düzgün bir şey yemedik seninle.
Dün yedik.
Tamam, ocakbaşı ama. Tamam, uykuluk, Adana, çöp şiş, kuzu pirzola. Ha? Benden.
Hocam bu ne? Vay be yani.
Şimdi kafada oturdu hepsi. Ama yakışmış. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Görüyorsun değil mi? Nasıl hayırlı olsun denir. Nasıl tebrik edilir, nasıl iltifat edilir.
Bastonu ne yapıyorsunuz hocam?
Bastonu ne yapıyorum? Böyle alıyorum, yerine koyuyorum.
Vallahi şık hareket hocam.
Bu arada biz bütün görüntülenmelere tekrar baktık. Kan kültürlerini tekrarladık.
Dolapdere yeni bilgi istiyorum senden. İkinci el bilgi istemiyorum. Tamam gel. Hadi söyle.
Eksik bir
Duymuyorum, ne diyorsun?
Eksik bir şey bulamadık.
Ha. <clears throat> Peki polis raporuna baktınız mı?
Hangi polis raporu?
Annesinin araba kazasının raporu.
Kaza 15 yıl önce olmuş. Çocuk arabanın içinde bile değilmiş.
Evet, güpegündüz, dümdüz, kupkuru bir yolda arabasının kontrolünü kaybetmiş.
Yani dikkati dağılmıştır, ne bileyim. Radyoyla oynuyordur, telefonuna bakıyordur.
Evet, aynen polis raporu da böyle söylüyor zaten. Ama onlar bizim bildiklerimizi bilmiyorlardı. Elektriklenme falan.
Genetik bir hastalık olasılığı olduğunu düşünmüyorum ya.
Zaten biz olasılıklarla değil, olmayasılıklarla ilgileniyoruz. Öyle değil mi Zeyno Hocam? Nörofibromatozis tip 2 elektriklenmeleri sebep olabilir.
Bunun eksik olduğunu biliyor muydunuz?
Ya bir şeyler eksik, biliyordum. Bu veya başka bir şey. Genetik inceleme yapalım. NF2 geninde mutasyon var mı bakalım.
Evet doktor. Ben mi, yengem mi? Yengemin yaptığı kuru fasulye mi yoksa ocakbaşı mı?
Tabii ki yengen. Ama konuşmuyor benimle.
Benim de muhabbetimi biliyorsun, dillere destandır.
Tabii öyledir.
Benden ayrıca.
Tamam. Tamam, Perşembe akşam yemeği. Cüzdanını, paranı, kredi kartını, her şeyini al. Çok yiyeceğim ve hepsini sen ödeyeceksin.
Ayıp ediyorsun. Atımın terkisini atıp götüreceğim seni.
Aa yok öyle bir şey. Benim arabayla gideceğiz. Ben hayatta binmem bunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.